Gençler merhaba. Sulu çözeltilerde asit baz dengesi konusunun dördüncü videosuyla karşınızdayız. Bu derste size neyi anlatacağız? Bu derste size nötralleşmeyi anlatacağız. Çok karıştırılan, anlaşılması birazcık karmaşık olan bir yer. Dikkatle dinlerseniz eğer eksiğinizi, yanlışınızı tamamlayacağınızı düşünüyorum. Nötralleşme nedir? Asitlerle bazların sulu çözeltilerinin tepkimelerine nötralleşme tepkimeleri denir. Nötralleşme tepkimelerinde tuz, su ve ısı açığa çıkar. Bakın burası önemli gerçekten. Nötralleşme tepkimelerinde ısı açığa çıkar. Yani bu ne demek? Nötralleşme tepkimeleri egzotermik demek. İstisnasız bütün nötralleşme tepkimeleri egzotermiktir. Yani delta H değeri sıfırdan küçüktür. Yanma tepkimelerinde bile istisna var. Azotun yanması. Ama nötralleşme tepkimelerinde istisna yok. Bütün nötralleşme tepkimeleri egzotermiktir, dışarıya ısı verir diyoruz. Asitle baz tepkimeye girdi. Tuz ve su açığa çıktı. İşte biz bu tepkimeye, bu ana tepkimeye nötralleşme diyoruz. Peki su? Su nasıl oluşuyor? Asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH eksi oluşturuyor suyu. Asit baz tepkimelerinin tamamı nötralleşme tepkimesi midir? Hayır, değildir. Nötralleşme tepkimesi olması için mutlaka bu suyun açığa çıkması lazım. Yani nötralleşme tepkimelerindeki net iyon denklemi şudur. Asitten gelen hidrojen iyonuyla bazdan gelen hidroksit iyonu birleşir ve suyu oluşturur. Bu yoksa, yani su açığa çıkmadıysa o nötralleşme tepkimesi değildir. Hemen basit bir tane örnek ne çıkacak buradan size? Şu çıkacak. NH3 artı HCl NH4Cl amonyum klorür tuzu. Bakın su var mı? Su yok. Su açığa çıkartmadı. Asitle baz tepkimeye girdi. Tuz oluştu ama su yok. Bu asit baz tepkimesidir ama nötralleşme tepkimesi değildir. O yüzden de biz buna ne diyoruz? Su açığa çıkartmadığından dolayı susuz baz diyoruz. Değil mi? TYT kısmında lazım olur. Koyalım bunu bir kenara. Gelelim buraya, tuza. Asitle baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşur. Çok güzel. Soruların çözülememesinin aslında çok büyük bir sebebi tepkimeyi bizim yazamıyor olmamız. Yani burada hesaplamalı çıkan sorularda eğer tepkime verilmediyse biz tepkimeyi yazamıyoruz. Ve tepkimeyi yazamadığımızda da soru çözücüsü çıkmıyor. En büyük sıkıntı tuzu yazabilmek. Tuz nasıl oluşur? Tuz asidin anyonu yani eksi yüklü iyonu, bazın katyonu yani artı yüklü iyonunun çaprazlanması sonucunda elde edilir. Şimdi bununla alakalı birkaç tane örnek yapmak istiyorum. Haydi bakalım. Birincisinden başlayalım şimdi. Birincisinde hidrojen klorürle sodyum hidroksit bir asit ve bir baz tepkimeye girmiş. Önce şunu yapın arkadaşlar. Bakın alıştırma yapıyoruz şu anda. Hidrojen iyonu tepkimelerin nasıl yazıldığını görüyoruz. Klorür iyonu var. Burada ne var? Burada da sodyum iyonuyla hidroksit iyonu var. Ne dedik biz? Dedik ki Asidin anyonu, bazın katyonu. Asitten gelen eksi yüklü iyon, bazdan gelen artı yüklü iyon çaprazlanacak ve tuzu oluşturacak. Çaprazlama metodunu da hatırlatmak için şuraya yazalım. Mesela x artı 2, y eksi 3 olsun. Nasıl çaprazlıyorduk bunu? Y'nin üzerindeki 3'ü x'in altına, x'in üzerindeki 2'yi de y'nin altına yazıyorduk. Yani burada oluşacak olan bileşiğin formülü x3, y2 idi. Hatırladınız değil mi? Hatırladınız. O zaman yazalım buraya şimdi. Sodyum artı 1, klor eksi 1. Çaprazlayınca 1 1 gelecek. Sodyum klorür. Artı, artı ne? Geriye kalan ne var burada bakın? Asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH eksi. Bunlar birleştiği zaman da neyi oluşturuyor? Suyu oluşturuyor. Bu hem asit baz tepkimesi hem de nötralleşme tepkimesi. Su açığa çıktığından dolayı. Tabii bu basitiydi. Gelin birazcık daha zorlaştıralım. Bak ne var burada? Sülfürik asit var. Hangi iyonlar var bunun içerisinde? Hidrojen iyonu artı sülfat iyonu. Bunun içerisinde hangileri var? Potasyum ve hidroksit. Ne dedik biz? Tuz nasıl oluşuyordu? Bakın cümleleri tekrarlayın kendi kendinize. Hatta sesli olarak tekrarlayın. Aklınızda daha kolay kalır. Daha çok kalır. Asidin anyonu yani eksi yüklü iyonu, bazın katyonu tuzu oluşturur. Asidin anyonu, bazın katyonu. Potasyum ve sülfat. Hemen yazıyorum buraya. Potasyum artı 1, sülfat da eksi 2. Çaprazladım. 2'yi bu tarafa, 1'i bu tarafa attım. Buradan nasıl bir bileşik oluşur? K'nın altına çaprazından 2, SO4'ün altına çaprazından 1, 1 yazılmaz. Demek ki bizim tuzumuz bu. Alalım bunu yerine yazalım. K2SO4. Geriye kalan hidrojen iyonu ile OH iyonu da neyi oluşturacak? Suyu oluşturacak. Tepkimeleri şu an denkleştirmiyorum. Sadece tuzun nasıl yazıldığını göstermeye çalışıyorum size. Üçüncüsü fosforik asit. Neler var burada? Hidrojen iyonuyla fosfat iyonu var. Burada ne var? Lityum hidroksitte lityum iyonuyla hidroksit iyonu var. Tuz nasıl oluşuyordu? Asidin anyonu, bazın katyonu. Bazın katyonunu yazdım. Asidin anyonunu yazdım. Çaprazlıyorum bunları. Lityumun altına çaprazından 3 geldi. Fosfatın da altına çaprazından 1 geldi ama 1 bize yazılmıyordu. Lityum fosfat tuzu artı su. Buradaki su da asitten gelen hidrojen ve bazdan gelen OH eksiyle oluşuyor. Evet, geldik buradaki son örneğimize arkadaşlar. Ne diyor burada yine? Nitrik asit, kezzap var. Hangi iyonlar var burada? Hidrojen iyonuyla nitrat iyonu. Gümüş hidroksitte hangi iyonlar var? Gümüş iyonuyla hidroksit iyonu. Tekrarlıyorum. Asidin anyonu, bazın katyonu. Artı 1 eksi 1 olduğu için direkt olarak yazabiliriz. Gümüş nitrat. Geriye kalan asidin hidrojeni ve bazın OH'ı da birleşerek neyi oluşturuyor? Suyu oluşturuyor. Burayı anladıysak eğer. Yani asit baz tepkimelerinde tuz ve su nasıl yazılır? Sıkıntımız yoksa geçebiliriz arkadaşlar. Daha sonra bu tepkimeleri denkleştiririz.
Tam nötralleşme. İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer aslında tam olarak burası. Dananın kuyruğunun koptuğu yer tam olarak burası arkadaşlar. Çok karışıyor. Gerçekten çok karışıyor. Yanlış bazı ifadeler var. Hatta üzülerek söylüyorum, bazı kitaplarda da var. Bu anlatılırken de yani müfredatın kısılmasından, kırpılmasından dolayı aslında böyle yazılmış bunlar, anlayabiliyoruz ama yine de siz doğrusunu öğrenin istiyorum ben. Lütfen buraya dikkatli dinleyin. Nötralleşme tepkimelerinde asit ve bazın bittiği duruma tam nötralleşme denir. Tam nötralleşme demek asit ve bazın bittiği an demek. Ortamda asit ve baz kalmayacak. Ama tuz var ve su var. Şimdi nötralleşme anında H artının mol sayısı OH eksinin mol sayısına eşit olur mu? Ya da tam nötralleşme anında pH 7 midir her zaman? Bakın soru işaretleri var burada. Arkadaşlar değildir. Her zaman böyle değildir. Bunların olduğu durum da var ama her zaman böyle değil. Biz ne diyoruz bakın, H artının ve OH eksinin bittiği an demiyoruz. Asitin ve bazın bittiği an diyoruz. Şimdi kuvvetli asitler, zayıf asitler, kuvvetli bazlar, zayıf bazlar vardı ya. Hani %100'ü iyonlaşanlara kuvvetli, %100'ü iyonlaşmayanlara biz zayıf diyorduk. H artı ile OH eksinin mol sayısını eşitlemeye çalışmayacağız. Asitle bazın ortamdan gitmesini sağlayacağız. Bu kadar. Gelelim şimdi buraya. Ne diyoruz arkadaşlar? Bakın asitle baz tepkimeye girdi, tuz ve su oluştu. Şimdi kuvvetli asitle kuvvetli baz tepkimeye girerse oluşan tuz nötr bir tuzdur. Eğer kuvvetli bir asitle zayıf bir baz tepkimeye girerse oluşan tuzun karakteri kuvvetli olana benzeyecektir. Yani bizim oluşan tuzumuz burada asidik bir tuzdur. Burada asidik tuz var. Burada nötr tuz vardı. Zayıf asitle kuvvetli baz tepkimeye girerse kuvvetli olana benziyordu tuzun karakteri. O yüzden buradaki tuz nasıl bir tuzdur? Bazik bir tuzdur diyoruz. Zayıf asitle zayıf baz tepkimeye girerse onu tam olarak bilemeyiz. Burada Ka ve Kb değerlerine bakmamız lazım. Eğer burada ekstra bir bilgi olsun bu sizin için. Ka değeri Kb değerinden büyükse asidik tuz elde etmiş olursunuz. Eğer Kb değeri daha büyükse, yani bazlık sabiti daha büyükse o zaman da bazik bir tuz elde etmiş olursunuz. Ama bunu zaten size sormazlar. Bunu kapat. Bu önemli değil. Önemli olan şu ilk üç tanesi. Şimdi tam nötralleşme neydi? Tam nötralleşme asitin ve bazın bittiği an. Ben kuvvetli bir asitle kuvvetli bir bazı tepkimeye soktum. Asitle bazın tamamı bitti. Ortamda şu an ne var? Asit yok. Baz da yok. Bunlar bitti. Ortamda tuz ve su var. Tuzumuz nasıl bir tuz? Nötr bir tuz. Nötr bir tuz varsa senin elinde, nötr bir tuz varsa o zaman ortamın pH'ı ne olur? 7 olur o zaman. Burada bir sıkıntımız yok.
Geldim buraya. Kuvvetli bir asitle zayıf bir bazı tepkimeye sokarsam tam nötralleşme anında, yani asit ve bazın bittiği an, ortamda bu kuvvetli asitten artık yok. Bu kuvvetli bazdan artık yok. Ne var? Ortamda tuz var. Tuzun nasıl bir tuz? Asidik bir tuz. Ortamda asidik bir tuz varsa pH değeri ne olur? 7'den küçük olur. Tam tersi olduğu durumda zayıf asitle kuvvetli baz tepkimeye girdiğinde tam nötralleşme anında, yani asit ve bazın bittiği anda ortamda bu zayıf asitten yok. Ortamda bu kuvvetli bazdan da yok. Asitle baz bitmiş. Ne var ortamda? Bazik bir tuz var. Ortamda bazik tuz varsa pH değeri ne olur? 7'den büyük olur diyoruz. Evet, şu da kafanıza takılıyor olabilir. Ya hocam niye kuvvetli ile kuvvetli tepkimeye girdiğinde nötr oluyor da zayıfla zayıf tepkimeye girdiğinde nötr olmuyor, asidik veya bazik oluyor? Şimdi kuvvetli demek %100 iyonlarını ayrışıyor demek. Sen burada H artı ile OH eksinin mol sayısını komple bittiğini biliyorsun. Ama burada %100 iyonlarını ayrışmıyor. Yani aslında şurada pH 7 dediğimiz yerde H artının mol sayısı OH eksinin mol sayısına eşit. Ama buralarda eşit değil. Mesela burada asidik olduğundan dolayı H artı daha fazla. Burada bazik olduğundan dolayı OH eksi daha fazla. Zaten küçük ve büyük olmasının sebebi de o. Şimdi burada zayıf olduğunda ne kadar iyonlaştığını bilmiyorsun ki. Belki senin buradaki asidin %3 iyonlaşıyor. Buradaki bazın ise %0,3 iyonlaşıyor. H artı ile OH eksinin mol sayısı eşit olmadığından dolayı pH da 7 olamıyor. Mantık bu. Ama dediğim gibi burası çok da fazla önemli değil. Kafanızı kurcalıyorsa diye anlattım ben. Önemli olan buradaki 3 tanesi. Şimdi bunlarla alakalı da bir tane basit uygulama sorusu yapmak istiyorum. Evet, dikkatinizi lütfen verin. Aşağıdaki nötralleşme tepkimelerinin hangilerinde tam nötralleşme anında, yani asitle bazın bittiği anda pH 7 olur? Şimdi pH'in 7 olabilmesi için bir kere ne olması lazım? pH'in 7 olabilmesi için H artının mol sayısı ile OH eksinin mol sayısının eşit olması lazım. Yani kuvvetli asit ile kuvvetli bazın tepkimeye girmesi gerekiyor. Şimdi böyle bir soru sorduklarında yüksek ihtimalle ÖSYM size parantez içerisinde veya yukarıda hangi asitler kuvvetli, hangi asitler zayıf soruda verilenleri mutlaka verir. Yani öyle olması gerekir. Hadi vermediğini düşünelim biz. Kendimiz de bilebilmeliyiz birkaç tanesini diye düşünüyorum ben. Ama genelde sorularda kuvvetli ve zayıf olanları verirler size. Bunları ezbere bilmenizi çok fazla isteyeceklerini zannetmiyorum. Bakalım şimdi burada. Sülfürik asit nasıl bir asit arkadaşlar bu? Kuvvetli bir asit. Potasyum hidroksit de kuvvetli bir baz. Kuvvetli asitle kuvvetli baz tepkimeye girerse oluşan tuz nötr bir tuzdur. Dolayısıyla tam nötralleşme anında, yani ortamdaki asit ve baz bittiğinde ortamda nötr tuz olduğundan dolayı pH değeri kaç çıkar burada? 7 çıkar. Gelelim buraya. Fosforik asit gıdalarda kullanılan bir asit. Zayıf bir asit.
Sodyum hidroksit, sud kostik diye geçiyor. Lavabo açıcı olarak ve beyaz sabun yapımında kullanılıyor. Çok kuvvetli bir baz, suda %100 iyonlaşır. Zayıf asitle kuvvetli baz tepkimeye girerse oluşan tuz bazik bir tuz olacaktır. Dolayısıyla tam nötralleşme anında asit ve baz bittiğinde ortamda sadece bazik tuz olduğu için pH değeri 7'den büyük çıkar. Geldik buraya. Nitrik asit çok kuvvetli bir asit. Gümüş hidroksit zayıf bir baz. Dediğim gibi bunları büyük ihtimalle soruda size verecekler. Tam nötralleşme anında asit ve baz bittiğinde kuvvetli asit zayıf baz olduğundan dolayı buradaki tuz asidik bir tuzdur. Asidik tuz olduğu için ortamda da pH değeri nedir? 7'den küçüktür. Bize neyi sormuştu? pH 7 olanı sormuştu. Sadece birincisinde pH 7'dir diyoruz. Bakın dikkat edin. Mesela burada pH'in 7 olması için tam nötralleşme anında asitten 1 mol, bazdan ise 2 mol olması lazım. Çünkü 1'e 2 tepkimeye giriyor. Bakın siz şundan 1 mol, şundan da 2 mol koyarsanız bir kabın içerisinde tam nötralleşme olur ve ortamın pH'i 7'dir. Buraya geldiğinizde şuradaki asitten 1 mol, şuradaki bazdan ise 3 mol koyarsanız bir kabın içerisinde tam nötralleşme olur. Asit de baz da kalmaz. 1'e 3 harcanacak ama ortamın pH'i 7'den büyük çıkıyor. 7 değil. Bak asit de kalmadı, baz da kalmadı. Tam nötralleşme oldu ama pH 7 değil. Dikkat etmemiz lazım. Burada da asitten 1 mol, bazdan da 1 mol koyduğunuzda birebir harcandığından dolayı asit ve baz biter. Tam nötralleşme olur. pH yine 7 değildir. 7'den küçüktür. Çünkü oluşan tuz asidik bir tuzdur. Geçelim işlemli sorularımıza. Şimdi böyle sorularda genelde formül veriliyor ama ben formül verme taraftarı değilim. İki yolu da size göstermeye çalışacağım. Hangisi kolayınıza geliyorsa ama mantığını anlayarak çözerseniz sizin için çok daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. 0,3 molar 100 ml sülfürik asit sulu çözeltisini tam nötralleştirmek için 0,2 molar KOH çözeltisinden kaç mililitre gerekir? Böyle bir soru çıktığı zaman da işin içine zayıf olanları katacaklarını pek düşünmüyorum ben. Sorarlarsa kuvvetli asitle kuvvetli bazlardan sorarlar. Yani pH değeri 7 çıkacaktır. Kuvvetli asit, kuvvetli baz tam nötralleştireceğim. Hemen tepkimemi yazıyorum. H2SO4 artı KOH. Tepkimeyi nasıl yazacağımı öğrenmiştim arkadaşlar. Buradan potasyum sülfat, asidin anyonu ve bazın katyonunu aldım. Artı su oluşacak. Tepkimeyi denkleştiriyorum şimdi. 2 tane potasyum var. Şunun başına 2 katsayısını yazdım. 2 hidrojen burada, 2 hidrojen burada, 4 hidrojen var. Şuraya da 2 yazdım. Tepkimeyi şu anda denkleştirdim. Hemen geldim buraya. Demek ki asitten 1 mol, bazdan da 2 mol olduğunda tam nötralleşebiliyor. 1'e 2 oranında olması lazım. Asidimizin mol sayısı belli mi? Direkt olarak vermemişler ama bulabileceğim bir şey vermiş bana burada. Derişim ve hacim var. Hemen şuradan geldim. Derişim eşittir N bölü V değil miydi? Evet. Derişim yerine 0.3.
Hacim yerine de 100 mililitre yani 0,1 yazarsam buradan mol sayısı 0,03 çıkmaz mı? Sülfürik asidin. Evet çıkar. Geliyorum yerine yazıyorum bu 0,03 molü. Geldim şuraya yazdım. 0,03 mol asit var benim elimde. Bunun tamamının harcanabilmesi için buradaki bazdan ne kadar lazım? Buradaki bazdan 0,06 mol lazım. Çünkü bundan 1 giderken bundan 2 gidiyor. Bakın bunun katsayısı 1, bunun katsayısı 2. 0,06 mol baz lazım. Derişimi de 0,2 molarmış. Hacmi ne kadar diye soruyor. Yine aynı formülü kullanıyorum. Şuradaki formülü kullanıyorum. Diyorum ki M eşittir N bölü V idi. Evet. Geldim buraya. Derişimi ne kadar bu bazın? Bakın şurada yazıyor. 0,2 molar. Mol sayısı ne kadar bunun? 0,06 mol. O zaman hacmi nedir? Buradan V eşittir 0,06 bölü 0,2 dediğinizde 0,3 litre çıkacaktır. Soru kaç mililitre diye sorduğu için cevap 0,3 değil. Ha, sakın bundan sonra yanlış yapmayın. Cevap kaç? Cevap 300 mililitre. Evet. Devam ediyoruz. <clears throat> Bu soruda 0,2 molar 500 mililitre hidroklorik asit tuz ruhu çözeltisine kaç gram sodyum hidroksit katısı eklenirse çözeltinin pH'i 7 olur. Çözeltinin pH'inin 7 olması için artık asitle bazın bitmesi gerekiyor. Bunu öğrendik. Yani şöyle olacak. NH artı eşittir NOH eksi dememiz lazım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi hemen tepkimeyi yazalım. HCl artı sodyum hidroksit. Asidin anyonu ve bazın katyonunu aldım. Tuzumu oluşturdum. Sonra su. Tepkimenin katsayıları zaten denk. Şimdi şuraya geldik. Bunun mol sayısı ne kadar? Bakın derişimini ve hacmini vermişler. Hemen şöyle alt tarafta ya da şurada hesaplayalım. M eşittir N bölü V idi. 0,2 eşittir 0,5 litre diyorum. Mol sayısını bulacağım. Buradan N eşittir 0,2 çarpı 0,5 kaç yapar? 10 bölü 100'den 0,1 mol yapıyor. 0,1 mol ne varmış bizim elimizde? HCl varmış arkadaşlar. Geliyorum şuraya yazıyorum. Buradan 0,1 mol varsa birebir oranında tepkimeye girdiğinden dolayı yanındaki bazdan da 0,1 mol olması gerekmez mi? Gerekir. Peki 0,1 mol baz ne kadar? Bakın şurada molekül ağırlığı verilmiş. 1 molü 40 grammış. O zaman 0,1 molü bunun ne kadardır? 0,1 çarpı 40 eşittir 4 gram. Yani size 4 gram sodyum hidroksit gerekiyor diyorum. Şimdi bu birinci yol olsun. Birinci yol. Tepkimeyi yazarak yaptığımız yol. Bu da ikinci yol olsun. Az önceki soruda da aslında yapacaktım ama unuttum. Bunu da yapmış olayım. Şöyle yapıyoruz. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz olduğunda pH 7 oluyor ya tam nötralleşme anında. Yani H artının mol sayısıyla OH eksinin mol sayısı birbirine eşit.
Bunu vermeyi çok istemiyorum demiştim ya. Neden istemiyorum? Çünkü hani olaya geldi adam kuvvetli asit kuvvetli baz sormadı. O zaman bunu kullanamazsınız. Çünkü pH 7 olmuyor. Orada sıkıntılar çıkabilir. NH artı NH eksi. Şimdi burada biz derişim ve hacim cinsinden mol sayısını yazamaz mıyız? Bakın şuradaki mol sayısı derişimle hacmin çarpımına eşit değil mi? Eşit. Bir de biz H artının mol sayısını bulduğumuz için tesir değerliğiyle de çarpmamız lazım. Çünkü tesir değerliği 2 olduğunda işte bu 0,1 molsa içindeki hidrojen iyonunun mol sayısı 0,2 mol çıkıyor. Yani şöyle yapıyorum. Asidin derişimi çarpı asidin hacmi çarpı asidin tesir değerliği eşittir. Bazın derişimi çarpı bazın hacmi çarpı bazın tesir değerliği. Bu formülde verilenleri yerine koyduğumuz zaman direkt olarak bulmuş oluyoruz. Asidin derişimi ne kadar? 0,2. Hacmi ne kadar? 500 mililitre yani 0,5 litre. Tesir değerliği 1. İçinde bir tane hidrojen olduğundan dolayı. Bazın derişimi ne kadar? Gerçi bazın derişimi belli değil. Bu da bize NOH eksiği verecek. Şuraya NOH eksi diyelim. Bunları çarptığınız zaman OH eksinin mol sayısı direkt olarak çıkıyor. Kaç çıkar buradan NOH eksinin mol sayısı? 0,1 mol çıkar. Oradan da molekül ağırlığıyla çarptığınızda yine 4 gramı elde etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ne demişler? Yukarıda verilen çözeltilerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşlar. Şimdi 0,1 molar HX çözeltisi var, pH değeri 1. 0,1 molar HY çözeltisi var, pH değeri 4. HX kuvvetli, HY zayıf asittir demişler. Şimdi bunun 0,1 molar olduğunu biliyorum. HX dedim şöyle. İyonlarını ayrıştırdım. H artı X eksi. Bundan 0,1 molar var. pH değerinin 1 olabilmesi için hidrojen iyon derişiminin kaç olması lazım? pH değerinin 1 olabilmesi için hidrojen iyon derişiminin 10 üzeri eksi 1 yani 0,1 olması lazım. Bu şu anlama geliyor. Demek ki bunun başlangıçtaki derişiminin tamamını olmuş, iyonlarına ayrışmış. Bu hiç kalmadı. 0,1 molar hidrojen iyonu var. 0,1 molarda X var. O benim için çok önemli değil. Hidrojen iyon derişimi 0,1 molar olduğundan pH kaç çıkmış? Eksi logaritmasını aldığınızda 1 çıkmış. Demek ki HX neymiş? Kuvvetliymiş. HY'ye geldiğimizde HY hidrojen iyonu, Y iyonu. Bundan ne kadar var? 0,1 molar var. Peki pH değeri 4 ise hidrojen iyon derişimi kaçtır? 10 üzeri eksi 4. Yani şuradaki hidrojen iyonundan 10 üzeri eksi 4 molar var. Demek ki bunun tamamı iyonlarına ayrışmamış. Çünkü tamamı iyonlarına ayrışsa aynı yukarıdaki gibi olacaktı. Tamamı ayrıştığından dolayı hidrojene 0,1 diyecektim. pH'ı de 1 çıkacaktı. Bunun sadece 10 üzeri eksi 4'lük kısmı iyonlarına ayrışmış. O yüzden de bu nedir? Zayıf asittir. Yani bizim birinci öncülümüz doğrudur. Tam nötralleşmeleri için gereken sodyum hidroksitin mol sayıları eşittir. Şimdi işte bak sıkıntı burada. Diyor ki öğrenci, hocam buradaki H artının derişimiyle buradaki H artının derişimi aynı değil. Aynı olmadığından dolayı da nötralleşmeleri, tam nötralleşmeleri için gereken baz miktarları eşit olamaz. İşte biz dedik ya, ne dedik? Biz şunu dedik. Tam nötralleşmesi için her zaman NH artının NOH eksiye eşit olması gerekmez. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz olduğunda tamam bu doğru ama kuvvetli asit ve zayıf baz olduğunda bu doğru değil. Bak bu kuvvetli bu zayıf, bunu da tutturamazsın işte. O yüzden biz ne diyoruz? Tam nötralleşme asit ve bazın bittiği andır. Tepkimeleri yazalım şimdi. Tepkimeleri yazalım. HX artı sodyum hidroksit. İşte bu tarafta asidin anyonu, bazın katyonu. HY artı sodyum hidroksit, asidin anyonu, bazın katyonu artı su. Gördüğünüz gibi ikisi de bir değerli olduğundan dolayı birebir harcanıyor. Bu şu demek, yani HX'ten 1 mol giderse sodyum hidroksitten de 1 mol gider. Asit ve baz bittiğinden dolayı tam nötralleşme olur. HY'den 1 mol giderse sodyum hidroksitten de 1 mol gider. Asit ve baz komple bittiğinden dolayı tam nötralleşme olur. HX kuvvetli olduğu için buradaki tam nötralleşme anında pH değeri 7'dir. Ama HY kuvvetli olmadığından dolayı, zayıf olduğundan dolayı, zayıf asit kuvvetli baz, oluşan tuzunuz bazik bir tuz olduğundan dolayı burada pH değeri 7 değil 7'den büyüktür diyoruz tam nötralleşme anında. Yani derişimleri eşit, hacimleri de eşit olduğuna göre ne yapmamız lazım? Gereken sodyum hidroksit miktarları da birbirine eşit dememiz lazım. HX suda çok çözünür, HY suda az çözünür. Haydi bakalım cevabınız ne olacak buraya? Cevabınız ne olacak? Doğru mu yanlış mı? Büyük ihtimalle aranızdaki arkadaşlarımdan bazıları buna mutlaka doğru diyecek. Neden? Hocam bu kuvvetli, bu zayıf. O zaman bu çok çözünüyor, bu az çözünüyor. Hayır, hayır, hayır. Bakın iki tane atom var burada. İki atomlu moleküllerde atomlar birbirinden farklıysa molekül polardır. Polar moleküllerde polar olan suyun içerisinde çok iyi çözünür. Şimdi dikkatinizi celbediyorum buraya. Çözünme ile iyonlarına ayrışma aynı şeymiş gibi algılanıyor. %100 iyonlarına ayrıştı, o zaman çok çözündü. %100 iyonlarına ayrışmadı, o zaman çok çözünmedi. Biz bunu daha önceki videomuzda arkadaşlar mantığını anlatmıştık. Çözünme, iyonlarına ayrışma. Bu da suda %100 tamamen çözünüyor. Bu da suda %100 tamamen çözünüyor. Bu %100 iyonlarına ayrışarak çözünüyor. Bununsa bir kısmı iyonlarına ayrışıyor. Geri kalan kısmı ise iyonlarına ayrışmadan moleküler çözünüyor. Sadece iyonik çözünme diye bir şey yok ki. Moleküler çözünme de var. Dolayısıyla kuvvetli ya da zayıf olmasının sudaki çözünürlüğüyle bir alakası yok. Sudaki iyonlaşma yüzdesiyle alakası var. O yüzden bunların ikisi de suda çok çözünür diyoruz. Yani üçüncü öncülümüz ne oldu? Yanlış oldu. Geldik buraya. Bu sorumuzda da arkadaşlar neyi sormuşlar bize? Demişler ki 0,1 molar 400 ml sodyum hidroksit sulu çözeltisine aşağıdakilerden hangisi eklenirse pH'i 7 olan çözelti elde edilmez. Şimdi pH'i 7 olabilmesi için ne olması lazım? Bu kuvvetli bir baz. Demek ki bize kuvvetli bir asit lazım ve tam nötralleşme anı lazım. Olay bu kadar basit. Elimizde kaç mol kuvvetli baz var? Hemen ona bakıyorum. Kaç mol kuvvetli baz var? pH 7 olacağı için direkt şuradan da yapabiliriz. NH artı eşittir NOH eksi. Şuradan ben NOH eksiği bulayım. NOH eksi eşittir.
Bazın derişimi, bazın hacmi, bazın tesir değerliği. Bazın derişimi 0.1, bazın hacmi 0.4, bazın tesir değerliği 1. İçinde bir tane OH var. Direkt tepkime denklemini yazarak da yapabilirdik. Aynı şey çıkacak. Buradan 0,04 mol elimizde ne var? OH eksi var. O zaman 0,04 molde ne olması gerekiyor? Şöyle H artı olması gerekiyor ki pH değeri 7 olabilsin. Birincisi için yazıyorum şimdi. Birincisi için yazıyorum. NH artı eşittir asidin derişimi çarpı asidin hacmi çarpı asidin tesir değerli. İçindeki H artının yani şunun mol sayısını bulmaya çalışıyoruz. 0,05 çarpı 0,8 çarpı 1 kaç çıkar burası? 0,04 mol çıkar. Kuvvetli asit, kuvvetli baz tam nötralleşti. Mol sayıları birbirine eşit. O zaman pH değeri ne oldu? 7 oldu. Bundan elde edebilirim. Geldik buraya. Asidin hani içindeki H artının mol sayısını buluyorum. 0,2 çarpı 0,1 tesir değerliği 2, yani 2 ile çarpıyoruz. Bu asit 0,2 molarsa içindeki hidrojen 0,4 molar oluyor. Onu da hacmiyle çarptığınızda elde etmiş oluyorsunuz. Aslında bu formül falan değil. Bizim denklemde yazdığımız şeyin aynısı. Tesir değerliğine de 2 dedik. Buradan 0,04 mol çıktı. Yine asitle bazın mol sayısı OH, H artı ile OH eksinin mol sayıları birbirine eşit. Aynı zamanda da biri kuvvetli biri zayıf olduğundan, ikisi de kuvvetli olduğundan dolayı pH değeri 7. Buraya geldik. Yine kuvvetli bir asit var. Kuvvetli bir baz var. NH artı eşittir diyorum. 0,2 çarpı 0,2 çarpı 1 dediğimizde yine 0,04 mol çıktı. Bunda da ne olacak? pH değeri 7 olacak. Mecburen demek ki bunda değil. Şimdi şuraya dikkat. Eğer bu kuvvetli bir asit olsaydı şunu söyleyebilirdim. NH artı eşittir. Aynı burada yaptığım gibi. Derdim ki 0,1 çarpı 0,4 çarpı içinde bir hidrojen var. 1 tesir değerliği de 0,04 mol derdim. Ama şu anda ben bunu söyleyemiyorum. Böyle bir şey yok. HF'nin içerisindeki hidrojen iyonunun mol sayısı 0,04 değil. Neden? Çünkü HF zayıf bir asit. Zayıf bir asit olduğundan dolayı HF dediğim H artı F eksi. Şimdi bundan ne kadar var? 0,1 molar var. Zayıf olduğundan bunun tamamı iyonlarına ayrışmıyor ki. Yani buradaki hidrojenin derişimi 0,1 molar değil. 0,1'den çok daha düşük bir sayı. Kaç olsun? Mesela şu olsun. 10 üzeri eksi 3 iyonlaşsın. O zaman bu da ne olur? 10 üzeri eksi 3 olur. Bunun derişimi 10 üzeri eksi 3 ise 10 üzeri eksi 3 çarpı 0,4 hacmiyle çarptım. Zaten hidrojen iyonunun derişimi ve hacmi olduğundan dolayı bir daha tesir değerliğine falan gerek yok. Buradaki mol sayısı ne oldu bakın? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol oldu.
Yani H artının sayısıyla OH eksinin sayısı birbirine eşit değil. Kim daha fazla burada? Kim daha fazla? Baz daha fazla. O zaman ortam nedir? Baziktir. Zaten zayıf bazla zayıf asitle kuvvetli baz tepkimeye girdiğinde oluşan tuz bazik tuzdur. Tam nötralleşme anında da ne olur? Tam nötralleşme anında ortam bazik olur. Tuzun bazikliğinden dolayı bu da onu ispatlamış oluyor arkadaşlar. Evet. Bu dersimizin de sonuna geldik. Yine bir kitap önerimiz var size her zaman olduğu gibi. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir kitabı. İyi okumalar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.